Bunu nasıl söyleyebilirsin? Annem hakkında böyle konuşmaya nasıl cesaret ediyorsun? Bu sözlerin ne anlama geldiğinin farkında mısın? Bu bir iftira değil. Yıllardır saklanan, üstü örtülen bir gerçek bu. Artık susamam. Annem masum. Onu bu karanlığın içine çekmene izin vermem. Herkes hata yapabilir ama onun suçu yok. Metin'i kliniğe götüren oydu. Her şey o gün başladı. Kimseye bir şey söylemeden, herkesten gizleyerek. Bir anne. Bir anne oğlunu 8 yıl boyunca nasıl orada tutar? Nasıl her gece rahat uyur? Neden yaptığını bilmiyorum. Ama orada kalması için para verdiğini biliyorum. Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Doktorla konuştum. Bana tedavinin devam etmesi gerektiğini söyledi. Her şeyin kontrol altında olduğunu iddia etti. İlaçların artırılacağını söyledi. Hatta yeni ilaçlar gönderileceğini de ekledi. Ama bu tedavi mi, yoksa bir susturma mı? Bu sessizlik tesadüf değil. Herkes bir şeylerden korkuyor. Herkes gerçeğin ortaya çıkmasından kaçıyor. Eğer isimsiz bir paket gelirse, kimse kabul etmesin. Kimse elini bile sürmesin. Bu sadece bir uyarı değil. Bu, yaklaşan fırtınanın haberi. Cihan, geçmişten kaçamazsın. Ne kadar saklarsan sakla, seni bulur. Gerçek er ya da geç kapını çalar. Öldüğün yere gel. Her şeyin başladığı yere. Cevaplar orada. Bu yüzleşme ertelenemez. Artık kaçış yok. Herkes kendi gerçeğiyle yüzleşecek. Sırlar birer birer açığa çıkıyor. Maskeler düşüyor. Yalanlar çatırdıyor. Gerçek ortaya çıktığında kimse masum kalmayacak. Bu hikaye burada bitmiyor. Asıl karanlık şimdi başlıyor.